Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size bir kibrit topu yapacağım. Önce 4-5 tane kibrit alacağız ve bunların ucunu ayıracağız. Kibritleri kestikten sonra şişimizi alacağız ve etrafına alüminyum folyoyu dolayacağız. İçinden çıkartacağız ve şu an alüminyum folyonun içinde bir yol oluştu. Sonra arkasını şöyle kapatacağız ki hava çıkmasın. Biraz fazla uzun oldu. Bunu kesebiliriz şöyle. Şuradan. Tamam. Evet. Şimdi sıra geldi banta. Tam ortasına denk gelecek. Aynen şöyle. Ve şöyle bir fazlalık olacak altta. Gördünüz mü? O fazlalığı da şöyle düzgün hale getirelim. İki kez yapacağız bunu. Sonra şu kestiğimiz kibritleri içine dolduracağız. Ve chopstick'imizin şöyle kıracağız. İçine yerleştireceğiz. Sıra geldi mandalların ne işe yaradığına. Mandalları şunu tutturalım bantlara. Hani o bantlar vardı ya, o bantları tutturacağız. Ve silahımızı ayakta tutacağız. Pıtırcağı nişan alsın. Olmadı. Görüyor musunuz alevleri? Doğal olarak alkol yanıyor.
Anam elimdeyken üflüyorum ya. Yakacağım orada. Bebeğim şu ışıkları açsana, yangın çıkacak galiba. Aç aç. Tel örgünün üzerine arılar bir petek yapmışlar. Şurada şöyle incecik tutunuyor, görüyor musunuz? Ne bileyim, bana enteresan geldi. Çağdaş var burada, o dedi bu enteresan bir şey değil dedi bence ama bence enteresan. Anam! 3.
Yanaksaydın keşke.
Lastiklerin olduğu hiçbir yer patlamadı. Vurun! 2, 3. Benimki olmadı. Ve mumları yaktıktan sonra bardağımızı tam üstlerine koyacağız. Gördünüz mü ne olduğunu? Mumlar söndü. Ama bir vakum etkisi oluşuyor. Bakın şimdi ne kadar güçlü. Oh!
Beklesene iyice şey olsun.
Öyle mi diyorsun?
Tabii daha vakumlu.
Oh! 3. Oh, olmadı ya.
Ver bakayım ver.
Anam. Dur. Çağdaş deniyor bu sefer. Bastırıyoruz.
Evet, kaldırıyorum.
Kaldır bakalım.
Hazır mıyız? Çek çakma.
Hazırız.
Patlamayalım, gitmeyelim orada.
Hem bastırıp hem nasıl çekeceğim? Evet. İşte gördünüz mü? Vallahi.
Çek çek, kameraya çek.
Bunda bir şey az ya da fazla oldu ama ne olduğunu anlamadım. Tam ölçülerde koyduk işte herkesin anlattığı gibi. Balçık olmadı, strafor yaptım ben. <laughs> Olmadı yani. <laughs> Anam, beceremedim. Yavaşça bir parmağınızla buradan tutacaksınız, bir elinizle buradan. Onu. Bir elinizle böyle tutacaksınız. Parmağınızın yan tarafıyla şöyle bir hafifçe vuracaksınız paraya. Anam! Oh!
Ay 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 bırakacağım.
Yok, yanmıyor. Öyle bir yakıcı bir şey yok.
İyi de yani burayı yakacak.
Elimde kıl kalmadı artık. Evet, biraz önce evi yakıyorduk. Hanımdan videoyu bitir talimatı geldi. En son şunu yapalım. Son kez ve hoşça kalın diyelim. Abone olmayı unutmayın. Bakın sizin için ellerim tutuştu. Pıtırcığı da dinleyin ve bizi sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın. Aha yapıyorum. En son yaptım artık. Bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Çok eğlenceli. Anam!
Prize.
Niye gitmiyor ya? Gitmiyor. Anam! Nereye gitti?